Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık tabii ki. Yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağız. Hafta sonu yoğun geçti. Ee, özellikle e, geçtiğimiz akşam gece yarısı aniden Lefkoşa'da patırtı kütürtü çıktı. Bunu e, tabanca veya silah sesi zannedenler oldu. Elbette ki insanımız panikledi. E, İsa'nın doğum günü kutlanmış efendim Güney Kıbrıs'ta. E, o duyduğunuz seslerse e, tamamen havai fişekten kaynaklanıyor. Zaten gece saat on ikide, on birde falan askeri bir tatbikat yapılmaz. Her zaman aklınızda olsun. Ee, öyle asker böyle gecenin saat on ikisinde hadi biz tatbikat yapalım, ee, sağa sola <laughs> ateş edelim falan gibi bir yaklaşımı hiçbir zaman olmamıştır. Bundan sonraki süreçte de olacağını sanmıyorum. E, çünkü halkın ruhsal sağlığıyla oynamak değil hiç kimsenin niyeti. Onu söyleyeyim öncelikle. Evet, yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öne çıkan gelişmeleri aktaracağım. Elsen'den çok garip bir açıklama geldi. Hoş olmadı. Vatandaşa resmen hakaret ettiler. Bunun detaylarını da sizinle beraber konuşacağım. Ee, ama önce güne merhaba diyelim ve Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşet haberinde Ercan'da bayram yoğunluğunu görüyorsunuz. Çok şükür diyelim. Hakikaten e, Ercan'da ciddi anlamda bir bayram yoğunluğu olsun. Peki yeni Ercan Havaalanı açılacak mı, açılamayacak mı?
Bir başka soru da bu yoğunlukla beraber tabii ki bu konu oluyor. Çünkü on sekiz Nisan tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelerek Yeni Ercan Havaalanı'nın açılışını gerçekleştirmesi bekleniyor. Şu ana kadar planlamada herhangi bir değişiklik bildirilmedi. Eğer bir değişiklik olursa elbette ki e, bu değişikliği de sizinle beraber paylaşacağız. Şu ana kadar herhangi bir değişiklik bildirilmediğinden e, son açıklamaya göre on sekizinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın burada olması bekleniyor. Ercan'daki devlet havaalanındaki yoğunluğa gelince bayram süresince Ercan üç yüz otuz bir sefere ev sahipliği yapacak. Bu rakam umuyorum artarak devam eder. Ee, ülkemize hakikaten kaliteli para harcayacak, turistlerin gelmesine vesile olan turizm e, dalında çalışan emekçilerin tümüne teşekkür etmemiz gerekiyor. Ülkenin ciddi bir katma değeridir. Özellikle turizm e, emekçileri, e, turizm sektöründe çalışanlar, e, otel işletmecileri, kasino işletmecileri hepsi dahil. Hepsi ülkemizde ciddi bir katma değer e, yapıyor. Özellikle bayramda, e, bayram süresince üç yüz otuz bir sefer gerçekten önemli, e, ciddi anlamda turist beklentisi var. E, umuyorum bu rakam giderek artar. Ön sayfada sütunda görüyorsunuz, şampiyon melekler için yürüdüler. Çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Adıyaman'da kaybettiğimiz e, meleklerimizin isimlerinin, ruhlarının şad edilmesi, yaşatılması adına e, doğa yürüyüşleri e, ve buna benzer çeşitli etkinlikler de yapılmaya devam ediliyor. Bunlardan bir tanesi de yine Gazi Mağusa Kabristanlığı'na geçilerek gerçekleştirildi. Ön sayfada yer aldı. TOGG dünyaya açılıyor. Ön sayfa haber başlıklarımızdan bir diğeri Türkiye'nin yerli otomobili TOGG dünya pazarına açılıyor. Ön sayfada yer alıyor. Yıl iki bin yirmi dört olarak belirtildi e, takvimlemede. Ve seçim kirli pazarlıklarla kazanılmıyor. Türkiye'de biliyorsunuz ciddi bir seçim atmosferi var, ciddi bir yarış var. Dolayısıyla e, çeşitli e, konuşmalar oluyor, çeşitli suçlamalar, farklı iddialar gündeme geliyor. E, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan adaylardan biri dedi ki seçim kirli pazarlıklarla kazanılmıyor, dürüst olun dedi. Ön sayfada sür başlıkta yer aldı. Halil Çetin'e buradan günaydınlar diliyorum. Halkın sesi gelsin sevgili Samet. Halkın sesinin ön sayfasına hemen bakıyorum. Kuzeye geçişler patladı başlığını kullandı. <laughs> Kıbrıs Rumların Türk lirasındaki değer kaybı nedeniyle adanın kuzeyine yönelmesi devam ediyor. Binlerce Rum her gün kuzey tarafına geçmek için sınır kapılarına yığılıyor. Geçtiğimiz yıla göre yüzde kırk artış var güneyden kuzeye geçişlerde. Bu aslında hepimizin belki de sevinmesi gereken güzel bir haber gibi algılanabilir. Aslında öyle değil. Neden? Onu söyleyeyim. Bu bize şunu söylüyor. Senin Türk paran, Türk liran neredeyse dünyaya göre çöp oldu. Bu bize aslında bunu söylüyor. Ciddi anlamda e, güneydeki para değerinin kuzeyde çok fazla değerli olduğu ve kuzeyde çok daha fazla rağbet görebileceğini gösteriyor. Yani güneyden kuzeye Rumlar geçiyor, alışveriş yapıyor, ee, işte benzin alıyor, akaryakıt alıyor. Hatta tüp alanlar var. Tüp gaz bildiğiniz, evet, tüp gaz alanlar var. Yani bunlar aslında işte evet güzel, çok güzel ekonomimize döviz yağıyor falan gibi algılansa da bir başka gerçeğin üzerini örtüyor aslında. Türk lirası döviz karşısında eriyor. Türk lirasını güçlendirmek, ülkeyi e, ucuzlatmak gerekiyor. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışan herkes euro maaş almıyor. Herkes Türk lirası maaş alıyor. Ama her şeyi döviz kuru üzerinden harcama yaparak ödüyor. Gerek ithalatta gerekse aynı zamanda marketlerde bakıyorsunuz işte Rum kardeşlerimiz, Rum komşularımız, adına ne koyarsanız koyun fark etmez. Arabalarını doldura doldura gezerken benim ülkemin vatandaşı, benim ülkemin yurttaşı, benim ülkemin insanı onlara bakmakla yetiniyor sadece. Hayat çok pahalı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde neye göre? Aldığımız maaşlara göre, Türk lirasına göre. Çünkü her şey Türk lirası adı altında aslında döviz üzerinden hesaplanıyor. Dolayısıyla bu haber güzel gibi görünse de bir başka gerçeğin üzerini örter durumda. Bu gerçeği de unutmamamız gerekiyor. Halil Koral abim günaydınlar, iyi yayınlar demiş. Tahsin Bey nerede, engellesin demiş. <laughs> Tahsin Bey'in gücü bunu engellemeye yetmez Halil abicim. Ve halkın sesiyle devam edelim lütfen. Kıbrıs artık her yere daha yakın başlığını kullandı. Fly Kıbrıs'ta arkadaşlar uçmuşlar. Ee, ilk uçuşunu gerçekleştirmiş. Basından e, birçok arkadaş davet edilmiş. Gündem Kıbrıs hariç. Neden? Rauf Bey, Serdar Bey? Fly Kıbrıs'ın halkla ilişkileri kimdir? Kim organize ediyor? Neye göre seçtiniz Türkiye'ye götüreceklerinizi? İlk uçuşunuzun lansmanı açısından ve Gündem Kıbrıs'ı neden görmediniz?
Hayır, gideceğimizden ya da bir şeyden değil, ihtiyacımızdan değil. Koskoca turizm şirketlerimiz var. Yan, yan dallarından bir tanesiyiz biz de medya grubu olarak. Yani istersek zaten gideriz de ihtiyacımız yok da. Hani bu ayrıcalık neden? Niçin? Neye göre seçtiniz? Neden Gündem Kıbrıs'ın bir personeli de orada değildi? Bu kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim bununla ilgili. Ee, abidik gubidik bir sitenin daha şeyini gördüm orada. Personelini gördüm. Dedim bak sen, bir personelle adamı davet etmişler. on personeli çalıştıran, on yerli istihdam yapan, vergilerini tam ödeyen Gündem Kıbrıs'ı görmemişler. Ayıp. Ayıp. Yani bunu böyle telefonla arayıp da sorabilirdim, söyleyebilirdim de. E siz bizi görmezseniz biz sizi niye görelim ki? Neden? Görmeyelim. Evet, bu devran dönecek. Ön sayfada yer alan haber başlıklarından bir tanesi Halkın Partisi'nin gerçekleşen üçüncü olan genel kurultayında Genel Başkan yeniden Kudret Özersay seçilmiş. Tolga neredesin? Ben Tolga seçilir ya da Tolga'yı da aday gösterirler falan diye düşündüm. E, kaç dönemle sınırlıdır kurul şeyin, Halkın Partisi'nin şeyi, bu başkanlık sistemi şeysi? Üç. Üç dönemse hadi gelen dönemde artık Kudret Bey gene Cumhurbaşkanı olamazsa o da gene genel dönemde gene öyle olur. Artık ondan sonrasına bakarız. iki milyon turist hedefi Fikri Ataoğlu açıkladı. Turizm Bakanı ön sayfada yer alıyor. İnşallah iki değil on iki milyon turiste ulaşırız. Bunu da söyleyelim. Zuzum mesaj atmış. Günaydın Çiğdem teyze demiş. <laughs> Asma çıkar. <laughs> Günaydın Zuzum. Ee, Türk lirasını değerlendirecek ya da hayatı ucuzlatacak mı? Sabah güzel fıkra anlattın bize diyor. Vallahi isterdim olsun ama işte masal dünyası. Bir gün bir şey var, bir gün yok. İnşallah olur. Ee, yerli ve milli havayolu bir başka fıkradır diyor Zuzu bize bugün. Evet, e, olabilir. Başka fıkra olabilir, olmayabilir. Şimdi Avrupa'ya bir bakalım. <clears throat> Bak o benim sesimi duyar kedi. Kedi kadar olamayanlar var vallahi bu ülkede. Benim sesimi duyduk sonra stüdyoya gelmeye çalışır. <laughs> İki gözün. Avrupa, Elsen toplum gaflet uykusunda dedi bize. Topluma gaflet uykusunda olduğunu söyledi Elsen. Neden söyledi bunu biliyor musunuz? Bunu söylemesinin sebebi vatandaşın Elsen'in yaptığı abuk subuk kesintiler, Den doğan zararına tepki gösterdiği için. Hem psikolojik olarak insanları yıprattınız, hem gittiniz meclis kapısını anarşistler gibi yıktınız, hem gittiniz işte teknecikte orada alkol gırnan, öteki taraftan e, kestiniz boruları, boruları siz kestiniz. Kestiğiniz boruların fotoğrafları da var. Trafoların borularını kestiniz. Hem bilmem ne yaptınız, daha söyleyecek çok şey var da. Yani bütün bunları yaptığınız için vatandaş size tepki koydu diye vatandaşa, topluma gaflet uykusu içinde olduğunu söylüyorsunuz. Asıl gaflet içinde olan sizsiniz. Sonra da açıklama yapıyorsunuz. Biz eyleme ara verdik, hakkımızı hukuki yönden arayacağız. Madem arayabiliyordun, kaldır. Madem arayabiliyordun, o zaman arasaydın. Kim tuttu seni? Kim niye yaptın bu kadar eziyeti bu vatandaşa? Sonra vatandaşa, millete gaflet uykusunda diyorsunuz. Gaflet ve delalet içindeyiz. Yok, sizsiniz gaflet ve delalet içinde olan. Sizsiniz. Vatandaş değil. Madem hakkını hukuki yönden arayabiliyordun, o zaman hakkını hukuki yönden arayaydın da bu yurttaşa, bu insanlara bu eziyeti çektirmeseydin. Evet. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Kıbrıs Gerçek, e, halk tepkisini, halk tepkisi geri adım attırdı diye bir başlık kullanmış. Elsen'le ilgili birçok vatandaş yapılan eylemin amaçsız olduğu ve halkı mağdur ettiği görüşünde Elsen'de gaflet uykusunda olduğumuzu söylüyor. Gaflet. Bu açıklamayı derhal geri alın ve vatandaştan özür dileyin. O gaflet dediğiniz açıklamayı derhal geri alın ve yurttaştan, vatandaştan hemen özür dileyin. Ee, devam ediyorum. Kraldan çok kralcı Elsen bir de destek istermiş. üç ve bir. Aa, Allah seni bildiği gibi yapsın Kutgün. Yine benim ağzımdan bir şey çıkarttın. Ama neyse ki usturuplu yazmışsın. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok lütfettin. Evet, devam edelim. Gafletmiş. Vallahi insanın sinirini bozdu. Kıbrıs Haber gelsin. Kıbrıs Haber, C T P'de işler karıştı ön sayfada yer alıyor. Ee, Murat Şenkul konusu e, hafta sonunda sürekli gündeme geldi. Ne olmuştu? Ben size özetleyeyim. Girne Belediyesi bir iftar yemeği verdi. İftar yemeğine ise ünlü Ahmet Ünsal da katıldı. Ünü nereden geliyor? Biz kadınlara e, karşı kullandığı kelimeler ve bizim ortaya koymuş olduğumuz tepki. Çünkü bizim kültürümüze, ahlakımıza, gördüğümüz kurallara, yani yaşam, yaşam şeklimize e, uymayan e, sözde dini vecibeymiş gibi böyle bir şey vermişti hatırlıyorsanız. İşte erkek çağırdığında gideceksin, bilmem ne yapacaksın, hayır demeyeceksin, kocana da cartta cırtta falan filan var ya. İşte o. O Ahmet Ünsal E, Murat Şenkul'la, yani Girne Belediye Başkanı'yla aynı masada oturup sohbet etmiş. E, Murat Şenkul masasında kendisini ağırlamış. Bu yüzden C T P ve C T P'nin kadın kolları Murat Şenkul'u çok ciddi e, bir şekilde eleştirdi. Ağır eleştiriler vardı, hoş olmayan sözler de vardı. Ben Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne şunu hatırlatmak isterim. Biz hoşgörülü bir toplumuz. Kinle, nefretle sonsuza kadar yaşayamayız. Misafirperver bir insanız. Düşmanımız gelse masamıza otursa soframızda paylaşırız. Kaldı ki orası bir iftar sofrası, bir hayır için yapılmış bir şey. İster Ahmet Ünsal otursun, ister gelsin Anastasiadis otursun, ister bilmem kim otursun. Beklentiniz neydi ki? Ne yapacaktı Murat Şenkul? Adama mı kovacaktı? Kendi düzenlediği etkinlikte başkanlık etmeyip kalkıp kendisi mi gidecekti? Yani e, neydi beklediğiniz e, Sayın Şenkul'dan? Murat Şenkul'u hiç tanımam. Doğruyu söyleyeyim. Sadece Girne Belediye Başkanı olduğunu biliyorum. Ne seçimde program yaptım kendisiyle. Yani kısmet olmadı. Yanlış anlamayın. Herhangi bir tepkiden dolayı değil. Ee, ama kısmet olmadı. Ne orada ne burada. Hiç karşılaşmadım. Yemin ediyorum. Hiç. Görsem belki de sokakta biri dese ki bak belediye başkanı buymuş, merhaba der geçerim. O ayrı bir konu. Tanımam etmem. Avukatı değilim. Ama sizin yaptığınız şey doğru değil. Bu ister Doğuş Derya olsun ister başka biri. Ben de Sayın Ünsal'a karşı tepkiliyim. Ben de hoş görmüyorum söylediklerini. Doğru bulmuyorum. Ama ne yapabiliriz? Adamı asalım mı? Bu mu? Kültür bu mu? Linç kültürü mü? Hani adamın linç kültürüyle suçlamıştık? Aynı kültürle şimdi Murat Şenkul'u mu suçlayalım? Aynı şey değil mi aslında sizin yaptığınız? Elbette ki masasına oturduysa Ahmet, e, şey, Sayın Şenkul'un kendisini kovalaması, kovması mümkün değildi. Sayın e, Şenkul'un Ahmet Ünsal geldi diye kendi düzenlemiş olduğu bir iftar yemeğini terk etmesini de beklememeliyiz. Elbette ki oturacak, elbette ki konuşacak. Belki Ahmet Bey de kullandığı üslubun doğru olmadığını o gün anlayacak. Belki Murat Bey de zamanında yaptığı eleştirileri daha kibar bir dille belki söyleme şansı bulacak ve bir orta yol bulunacak. Kavgayla, kinle, nefretle, bölücü bir zihniyetle suçlamış olduğumuz kişiden farkınız nedir Cumhuriyetçi Türk Partisi Kadın Örgütü?
Gerçekten Murat Şenkul'un avukatı değilim. Tanımıyorum da. Ama aynı, aynı linç kültürünü görüyorum. Ondaki de farklı değildi, buradaki de farklı değil. Sonra disipline ver-, verecekmiş. E, o da onun hakkı. Eğer siz bu şekilde yapıyorsanız onun da sizi disipline vermesi gayet normal. Şimdi size zahmet olmazsa aranızdaki kavgaya son verip ülkenin asli problemlerine bakar mısınız? Eğer zahmet olmazsa. Ha yok, biz bu asli problemler umurumuzda değil. Eğitimin geldiği nokta, sağlığın geldiği nokta, ilaç bulamamak, yol bulamamak, seyir seferini ödeyemeyecek vatandaşların araçlarının trafikten men edilmesi sizlerin umurunda değilse ve Ahmet Ünsal'la kavganızı devam ettirecekseniz buyurun yapın. Hatta onunla değil, birbirinizle kavga ediyorsunuz. Kendinize gelin yahu. Ya biriyle ilgili birlikte mücadele edeceksiniz ya da mücadele edemiyorsanız birbirinizle kavga etmenizin hiçbir anlamı ya da bu ülkeye herhangi bir kazancı yok. Şimdi karar sizin. Görüş benim ama karar sizin. Başka da bir şey söylemiyorum bu konuyla ilgili. Evet, Hüseyin Pembe, teşekkür ediyorum onaylamış söylediklerimi. Havadis gazetesine bakıyorum. Borç batağını Havadis gazetesi ön sayfasına taşımış bu sabah itibariyle. <laughs> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vatandaş ve şirketlerin bankalardan kullandığı kredi miktarı Kasım iki bin yirmi iki itibariyle altmış üç milyar Türk lirasına ulaştı. on bir buçuk milyar T L'de yasal takipte. Evet, yasal bir takip var. on bir buçuk milyar Türk lirası donuğa düşmüş krediler var. Bu kredilerin sahipleri bugün hiçbir yerden kredi alamaz. Çalıştıkları e, herhangi bir yerde ödeneklerinin tümünü ya kredisine yatıracak ya da bu pahalılıkta geçinmeye çalışacak. Anlayacağınız ülkede ciddi anlamda bir mağduriyet var. Bununla ilgili Cumhuriyet Meclisi'nin borç yapılandırması veya faiz yapılandırılmasıyla ilgili Cumhuriyet Meclisi'nin acilen Bankalar Birliği ile bir çalışma yapması bekleniyor. Buradan bunu da söyleyelim. Havadis gazetesi sürmanşet, e, manşetten vermiş. Devam ediyorum. Kıbrıs gazetesi hala her yer karanlık başlığını kullandı. Belediyeler reformu sonrasında yol aydınlatma konusunda belediyeler yetkili kılınsa da tartışmalar devam ediyor ancak değişen bir şey yok. Her yer karanlık ön sayfada yer aldı. Halil Koral abim sahi siz kadınlara ne demişti? Ne demedi abi? Ne demedi? Özür bile dilemedi. Doğrudur. Özür bile dilemedi. Ama bütün enerjimi ben benimle aynı düzeyde olmayan bir insana harcayamam ki. Bak, toplumun çok daha önemli işleri var. Çok daha önemli sorunlarımız var ülkede.
Onun görev süresi dolacak ve gidecek günahıyla, sevabıyla. Ama benim memleketimin sorunu devam edecek. Benim, benim sorunlarımı e, dile getirecek, bununla ilgili mücadele edecek siyasetçilerim de takılmış adamın söylediğinin kuyruğuna devam ediyor onunla gitmeye. Bir de dönüp kendi kendilerinde bölünüyorlar. Bölünüyorlar. O onu disipline vermiş, o ona bilmem ne demiş, bilmem ne. Böyle bölünüp kavga etmenin saati mi onun söylediğinin üstünden? Yani sanki adamın söylediklerini meşrulaştırıp kabul ettik, doğrudur ama kızdık buna. E koştursun. O gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ama onunla uğraşacak enerjim yok. Ona mı vereceğim şimdi? Ne oldu? Ne oldu adama? Hiçbir şey. Maaşçığını da almaya devam eder. Belki de gezer gezer daha fetva verir, biz bilmeyik. <laughs> Gizli gizli yapmaya başlamıştır belki de bunu. Yerinde mi? Yerinde. Görevden alma yok. O gün tepki gösterenler o tepkilerini görevden aldırana kadar devam ettirseydi evet bir işe yarardı. Ama bizde günlüktür. Günlüktür. O gün kızdık, söyledik, üç gün söyledik, bağırdık. Evet, mecliste de konuştuk, tamam. Sonra? Sonra ne oldu? Şimdi o güne geri dönüp Şenkul'la kadın örgütü birbirine girsin. Kadın örgütünün yaptığı kulisle C T P'nin bazı tarafları oraya bölünsün. Bu taraftan Şenkul'un taraftarları bu tarafa bölünsün. Kimin işine gelir bu? Bu kimin işine gelir? Benim gelmez. C T P'nin bölünmesi benim hiç işime gelmez. Yurttaş olarak söylüyorum. Kimin gelir? Bu oyuna gelinmemesi gerekir. Kavganı sonra yaparsın. Şimdi daha önemli sorunlarımız var. Şimdi çok daha önemli mücadeleler vermek zorundayız. Sonra Ünsal kavganı verirsin. Bu, bunu söylemeye çalışıyorum. Daha özetle yani. Bu kadar. Hüseyin Pembe, e, Gül Abdullah Can, iyi yayınlar, ağzına sağlık demiş. Teşekkür ediyorum sevgili Gül. Samet'ciğim tamamdır, kaldır canım. Ee, Hüseyin Pembe, bu Elsen artık kabak tadı verdi. Artık bir dur, artık halktan da derhal özür dile cesur er demiş. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Halka gaflet içerisindesin diyen Elsen ve yönetimi halktan özür dilemelidir. Hatta bugüne kadar yaşattıklarından dolayı yine özür dilemelidir. İki kez özür dilemelidir. Zuzu, görevden alabilecek bir adam var mı? Yahu buradaki adam mecazi anlamda diyor. Yok. <laughs> Onu gördük zaten. O yüzden diyorum kimse boş yere gerilip de bölünmesin. Bölücülük güzel bir şey değil. Yapmayın.
Yeni düzen, ilaç yok, doktor yok, hemşire yok, sağlık yok. Ön sayfada manşette yer alıyor. Günün önemli haberlerinden bence biri. Yıkılmaya yüz tutmuş hastane binaları, ilaçsız günler, personel eksikliği, servislerin yetersizliği, yeni düzene konuşan sağlıkçılar. Sorunlar beklemekle çözülmez, alternatifli yollar aranmalıdır diye konuştular. Eczacılar Birliği buna dahil, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği buna dahil, eski Sağlık Bakanları yine e, konuşanlar arasında ve Hekimler Sendikası, e, özeti zaten var. Hastaneler perişan, sağlıkçılar dertli, hastalar da perişan, ilaç yok, doktor yok, hemşire yok, sağlık yok. Ön sayfada aslında sağlık sisteminin özetini görüyorsunuz bu sabah itibariyle. Ve Güneş ne demiş? Geleceğe kanatlandık. Yaklaştırsana Samet. Koy ekrana. Vallahi koy. Gel, yaklaş. Yaklaş. Çok bir santim, bir, bir santim daha yaklaşır mısın? Gelmiyor mu başka herhalde? Ne diyor? Kıbrıs Türk'ünün göklerdeki yeni gücü Fly Kıbrıs. Ha oldu. <laughs> Hava yolları dün İstanbul Ercan seferiyle uçuşlara başladı diyor. Geleceğe kanatlandık. Kimler kanatlanmış? Fotoğrafı biraz yaklaştır. Kanatlananları görelim. Kimler uçmuş? Hani bir zamanda şey uçtuydu ya, Ersin Tatar. Şimdi burada da kim var? Fikri Ataoğlu uçmuş, kanatlanmış. Erhan Bey kanatlanmış. Maşallah. Kim kanatlanmış başka? Serdar Bey kanatlanmış. Serdar Bey normal. Şeyi, e, diğerleri de zaten şirketin ortakları e, Fly Kıbrıs'ın. E, bakanlar kanatlandı. Çok yakın uçmayın güneşe. Da yakar sizi, sonra düşer kanatlarınız aşağıya. Çok çok böyle yukarı çıkmayın. Hani çünkü yukarıdan bakınca böyle e, aşağıya milleti falan küçük görmeye başlarsınız. Keza sıkıntı olur sonra size. Hem çok yükselirseniz düşüşünüz sert olur. Kanatlanmış geleceğe. Allah sizi bildiği gibi yapsın. İktidarın gazetesine bak ya. İktidarın gazetesi özel bir şirketi manşet yapıyor bugün. İktidarın gazetesi. Bari başbakanı manşet yapaydınız. Hiçbir şey demedim ya. Ama bu adam hafta sonu ben gördüm dedi. Bari Elsen'le ilgili özel bir haber yapsaydınız. İktidarın gazetesi bir özel şirketi milli havayolu gibi gösterip sanki devlet açmış gibi kanatlandırdı. Nedir oğlum derdiniz? Hayırdır?
Var bir ortaklıkta biz bilmeyik. Kaldır. Kaldır Samet. Da uçtu bunlar. Sağlam uçtu. Yarın sabah tekrar görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.